Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın MİT tarafından yakalandığını duyurduğu FETÖ'nün sözde üst düzey ismi Orhan İnandı, örgütün Amerika Birleşik Devletleri'nde değişen yönetime ve yeni başkan Joe Biden'e bel bağladığını ancak kısa sürede hayal kırıklığına uğradığını itiraf etti. DHA'nın edindiği bilgilere göre Orhan İnandı, kendisine yakın gördüğü örgüt üyeleriyle yaptığı toplantıda dikkat çeken değerlendirmeler yaptı. İnandı örgütün Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden ve ekibinin yönetime gelişine çok güvendiğini, ilk birkaç ayın bu inancın koruduğunu anlattı. Örgüt ne yapacağını bilemez durumda. FETÖ yöneticisi Orhan İnandı, Amerika Birleşik Devletleri'nin jeopolitik gerekçelerle Türkiye ile ilişkilerinde örgütün beklediği olumsuz adımları atmayacağının anlaşıldığını ifade etti. Bu durumun örgüt içinde büyük bir şaşkınlık yarattığını belirten Orhan İnandı, FETÖ'de ne yapacağını bilememe hali oluştuğunu söyledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.